Gaziantepspor bir zamanlar Süper Lig'in köklü ekiplerinden biriydi. Ancak maddi sorunlar ve beraberinde gelen sıkıntılar kulübü zayıflattı ve takım amatör lige kadar düştü. İşte o zor zamanlarda takımın başına geçen antrenör Burak Şar sadece futbolcularla değil, kulübün maddi sıkıntılarıyla da uğraşmaya başladı. Hatta futbol aşkına kulübün elektrik faturası borçlarına bile kefil oldu. Ama bu fedakarlığının bedelini hapis cezasıyla ödedi.
Ve elektriklerin olmadığı bir tesise gittim. Aç kaldık ya. Yani açıkça söyleyeyim, taraftarlar olmasa bazen maça gidemedik. Taraftarlar bizi götürdü. Benim hayatım futbolla ama elimde maalesef hükümlü kağıdım var.
Futbol aşkıyla çalıştığı kulübün borcuna kefil oldu ama o borç ödenmeyince hapis cezasına çarptırıldı.
Ben yetmiş yedi bin liralık bir imza attım. Ama kulübün borcu dört yüz seksen milyar falan dediler.
kırk yaşındaki antrenör Burak Şar, iki bin on dokuz yılında bir dönem Süper Lig'i kasıp kavuran, Türkiye'yi Avrupa sahnesinde de temsil eden Gaziantepspor'un başına geçti. Ancak o dönem Gaziantepspor eski günlerinden çok uzaktaydı. Kulüp borçları nedeniyle de sıkıntılı günler geçiriyordu.
Elektrik borcundan dolayı başkanı cezaevine aldılar. Bize dediler ki eğer bu senede kefil olursanız başkan cezaevinden çıkar, elektriği açarız dediler.
O da hiç tereddüt etmedi ve görev yaptığı kulübün borçlarına kefil oldu.
Dedim ki elektriği açarsanız ben bu imzayı atayım. Hocam dedi tesise gidin dedi, Celal Doğan tesislerine açılacak dedi. Biz de neyse gereken imzayı attı. Attık. Başkanımız Hasan Şahin çıktı içeriden. Ertesi gün oldu, bir hafta oldu, on gün oldu. Elektrik gelmedi.
Burak Hoca'nın başına ne geldiyse attığı o imzanın ardından geldi. Kulüp zor günler geçiriyordu. Bir süre sonra maçlara çıkamadı. O da çareyi İstanbul'a dönmekle buldu. Ancak evine gelen bir tebligatla hayatının şokunu yaşadı.
O tebligatta elektrik borcu ödenmediği için Burak Hoca'nın icraya verildiği ve hakkında üç aylık kesinleşmiş hapis cezası olduğu yazıyordu.
Ben de karakola aradım. Annemi yeni kaybettim. Yedisinden sonra gelebilir miyim dedim. Tamam dediler. Ben de annemin mezarına gittim yedisinde. Helalleştim annemle. Gittim karakola. Beni kelepçeyle taktılar. Oradan adliyeye götürdüler. Oradan da Silivri cezaevine.
Ancak talihsiz antrenöre salgın nedeniyle işlemlerinin ardından otuz altı gün izin verildi. İşte o sürede birkaç gün sonra dolmak üzere.
otuz Temmuz'da cezaevine gireceğim ödenmezse. Şimdi ben cezaevinden çıktıktan sonra beni hiçbir kulüp başkanı aramaz. Takımını almaz. Ben cezaevinden çıktıktan sonra bir takımla anlaşsam cezaevi anılarımı mı anlatayım çocuklara?
Kulübü için cezaevinde yatmaya hazırlanan Burak Şar'ın şimdi tek bir isteği var. O da çok sevdiği futbola yeniden dönebilmek.
Bu borç Celal Doğan tesislerinin, yani Gaziantepspor'un. Ne benim ne Hasan Şahin'in. Yani benim tek istediğim oradaki büyüklerimizden, iş adamlarından bu konuyla ilgili bize yardım etmelerini istiyoruz. Yani bu borcun ödenmesini istiyoruz.